Sevgili dostlar, yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Efendim, programımıza başlamadan önce mübarek Ramazan-ı Şerif ayınızı tebrik ediyoruz. Allah-u Teala layıkıyla bu ayı idrak etmemizi ve sevabına kavuşmamızı nasip eylesin. Bu kıymetli günler hatırına Allah-u Teala cümlemizi cehennem azabından azat eylesin inşallah. Efendim, bu bölümde sizlere Ramazan-ı Şerif ayından anlatalım istedik. Eskiden Ramazan-ı Şerif ayının nasıl başladığını ve bu mübarek aya has yapılan işleri ve vaktimiz yettiği kadar da hoş kıssalar paylaşmaya çalışacağız. Efendim, eskiden Ramazan'ın birinci gününün tahakkukuna çok ehemmiyet verilirdi. Bunun için de ayı gözle seçilemeyecek derecede bir hilal halindeyken mutlaka görmek şarttır. Her ne kadar takvimlerde yazılı ise de astronomik hesaplarla tayini cihetine atalarımız gitmemiş, hatta hatalı bulmuşlardır. Bu Ramazan ayının rüyet meselesiyle İstanbul Kadılığı meşgul olurdu. İstanbul'da güçlük çekmeden hilalin görülmesi mümkün olan yerler Beyazıt Yangın Kulesi, Süleymaniye, Fatih, Cerrahpaşa, Sultan Selim ve Edirne Kapı cami minareleridir. Gönderilen memurlar cami hizmetkarlarıyla ve daha başka meraklılarla Ramazan ayının hilalini görenler orada bulunan heyete arz olununca fetva emininin emriyle iki kişi içeri alınır. Ve bunun için de bir dava tasviri ile davacı ve davalı taraflar da teşekkür eder. Bir diğerinden Şaban'ın son gününde yeni ay görününce ödeme taahhüdünde bulunduğu vaktiyle aldığı tesbihin bedelinden kalan 100 kuruş borcunu ister. Kadı da bunun ispatı için şahit gösterin der. Ramazan ayını görenler huzura alınır. Bunlar bu akşam ezandan 3 dakika sonra minareden mübarek hilali gözümüzle gördük. Bu gece Ramazan gecesi olduğuna şehadet ederiz derler. Şahitlerin sorgusuna çok itina edilir. Hatta hilalin vaziyetini iyice sorarlar. Bu muhakeme esnasında fetvahanenin büyük kapısı usulen kapanır. Muhakeme bitip de karar hazır oluncaya kadar Ramazan'ın sübutu hakkında harice hiçbir şey sızdırılmaz. Hatta hilalin görüldüğü haberine intizar eden Süleymaniye Camii baş mahyacısı da kapıda alıkonulurdu. Alınan mahkeme ilamı sicil defterine kaydedilir ve Şeyhülislamlık makamına bir şer'i ilam ile Kadı Efendi tarafından mühürlendikten sonra kapının açılmasına müsaade edilirdi. Mahyacıbaşı da elinde tahta kutu içinde duran kandiliyle dairenin binek taşından Süleymaniye Camii minaresinde intizarda olan kandilcilere işaret verir. Bundan da diğer minareler görerek kandilleri yakarlar ve Ramazan bu suretle ve mahalle aralarında çocukların peşine takıldığı davullarla bekçiler tarafından ertesi gün Ramazan olacağı halka ilan edilirdi. Evet efendim, ruiyeti hilal yani hilal gözetlemek meselesi ve Ramazan-ı Şerif ayını ilan etmek bu şekilde gerçekleşiyordu. Şimdi de sizlere Osmanlı zamanında Ramazan-ı Şerif ayına has yapılan uygulamalardan bahsedeceğiz. Efendim bu ayda büyük camiler, büyük konaklar ve sarayda teravih namazları ilahilerle eda olunurdu. Bu adet o kadar kökleşmişti ki her daireye her yıl gelmeleri ve getirilmeleri mutat olan eski imamlardan başka bilhassa Ramazan-ı Şerif için Kur'an-ı Kerim'i güzel okuyan imamlar ve 5-6 da hoş sesli müezzin seçilip alınırdı. Teravih için her akşam konakların geniş divanhanelerine uşaklar, halılar ve seccadeler sererlerdi. Sarayda ise şehzadeler ve sultanlar büyük dairelerinde kılarlardı. Haremle selamlık arasını ayırmak için araya kafesler çekilirdi. Bunun arkasına harem mensupları için seccadeler serilirdi. Müezzinler yatsı vakti gelince çifte ezan okurlar, misafirler de ağır ağır kollarını sıvayarak abdest almaya başlarlardı. Müezzinler arka safta cemaatin hazırlanmalarını beklerlerdi. Bazı büyük konaklarda bulunan müezzinler gece de orada kalırlar. Ev sahipleri namazdan sonra bunlara güzel ilahiler okuturlardı. Sahurdan sonra ve sabah namazından önce İmam Efendi de mukabele okurdu. Şimdi de efendim iki hoş kıssayı paylaşıp yüzlerinizi güldürelim ve bölümümüzü noktalayalım inşallah. Bir ecnebiyi mükellef bir iftara davet ederler. Ecnebi oruç tutanların iftarda fazla yiyip içmelerine hayretler eder ve acaba bunların hangisi önce çatlayacak diye merakla ve tecessüsle bakmaktan kendini alamaz. Derken bulunduğu yerde iki müezzin çift ezan okur. Herkes kalkıp abdest alır ve namaza başlar. Yatarlar, kalkarlar, sayısını da kaçırır ecnebi. Bunu bir nevi hazım jimnastiği zanneder ve şöyle der: çok yiyorlar ama Eritmesini de biliyorlar. Efendim meşhur oburlardan Baba Yaver yeme ve içme hususunda unutulacak insanlardan değildir. Ve bir Ramazan gecesi mühim bir yerde iftarda bakın neler yemiş ve içmiş. Efendim 3 türlü orta kase çorba içmiş. 10 kişilik bir sofraya getirilen pastırmalı yumurtanın 3'te 2'sini, sırt sırta verilmiş 2 hindinin keza 3'te 2'sini, bir kayık sahan emir dolma, bir sahan kuşbaşı kebap, bir mertebani tabak sakız muhallebisi, bir okka küçük bir tepsi baklava, kefendi, üzümlü, fıstıklı, havuçlu, biberli bir ufak lenger buhara pilavı, kaymaklı bir hayli kayısı kompostosu. Nihayet dudakları morarır, gık diyemeyecek bir hale gelir. Oturduğu yerden kalkamayarak uyuklamaya başlar. O esnada ev sahibi gelir, galiba patlayacak vehmiyle baba yaveri yavaşça dürterek "Baba, baba sana karbonat vereyim mi?" diye uyarınca "Onları istemem evlat, biraz kızarmış ekmekle bir dilim kaşar peyniri getirsinler, yediklerimi hazmettirirler." Evet efendim, bu hoş kıssa ile programımızı burada noktalıyoruz. Bir başka bölümde buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık efendim.